Arkadaşlar. Targon'la devam. <laughs> Bunlar boş işler. Hala plat 2'deyim. Sizinle beraber plat 1'e çıkabiliriz lütfen. <laughs> Şahin sol aç. İnşallah doğru desteği açmışımdır. Dur bakayım. Targon daha değilmiş. Şahin sol. Heh. Ya bundan sonra Drafts'a şey yapmayacağım ya, yeter. <laughs> Ez bozgun. Aha, Viego Evelynn. <laughs> İkiliye bak abi. İkisi de birbirinden kötü. Tamam bekle. Bu kadar büyük manalarla başlayamam zaten. Geç bir orayı. Bu eli aldık, alırız. Kart gelirse alırım. Ay. Çok sıcak. Watashi Makima. Neydi lan o? Watashi Nakina.
Watashi Nakita. Ben buradayım ama o öyle söylenmiyor.
Watashi Nakita. Nasıl söyleniyor?
Ne bileyim, Japonca adam bağırarak söylüyor.
Ruhlar ölümüne savaşabilir mi?
Watashi Nakita diye söylüyor da bizim lehçemiz ona uymuyor biraz.
Göreceğiz.
Komik oluyor biz söyleyince.
Saldırmayı reddetti. Güzel. Nani? Çağıralım abi bundan bir tane. Bir tane bounty. Mahvolmuş ejder muhafız. Daha fazla isterim. <laughs> Evet.
Oo, dans mı istiyorsun? Karanlık.
Oha Eymen, nasıl böyle söylersin mi? Ne dedim ki oğlum? Küfür mü ettik? Ananıza mı sövdük? Ne dedim? Pas geç. Okey. İyi gidiyoruz şu an. Kimse birbirine saldırmıyor. Ama ejder yok.
Onlar yaklaştıkça gökler kararıyor.
Çağırabilirim gerçi şu an. Hatta bir tane çağırayım.
Benden izinsiz konuşamazsın. Vaktimi harcama.
Oy, Shyvana Reis hoş gel. Hoş gel. Gel bakayım.
Göründüğümden fazlasıyım.
Görünümden fazlasın. Shyvana geldi diye hop saldırmayacağım bu arada. Çünkü bu abla var.
Dünyayı gezmek istiyordum zaten.
Hiç bununla uğraşamayız.
Etkile beni.
Ne etkile beni.
Ya ben kimin annesini meze yaptım ya? Bir şey mi dedik oğlum?
Sen bir hiçsin.
Aa, ayıp be.
Önemsiz. Vaktimi harcama.
Sen bir sus. Yaralı akyalaz istiyorum abicim. Tur bitir. Sen gel.
Anne ne yapıyor?
Yayıncım anamıza sövüyor. Lan! <laughs> Öyle bir şey yapmadım. Vallahi hile. Aa, Viego nereden geldi ya? Ayıp.
Etkile beni.
10'a 8 Viego. Aa, wow, wow, wow. 4, 6 desek. Abo.
Yok olacaklar.
Bir kişi öldüreceğim sadece. Viego var çünkü dikkatli olmamız lazım. Viego'yu bir şekilde öldürmemiz lazım. Eğer bu tur herkes beraber saldırırsa yargı kullanabilirim. İşime gelir. Aha, Viego geliyor. Güzel. Kullanacağım. Güzel. Viego'yu öldüreceğiz. Ağımıza takılacak. <laughs> Hehe, şerefsiz it. Tamam.
Sonun geldi.
Şöyle yapıyoruz. Şimdi o sanıyor ki. Bir dakika. 8, 11. Ama niye başta bu? 8. Yani bir şekilde öldürüyoruz. Vurdum. Hadi bakalım. Güzel.
Şimdi göğe yükseleceğim.
Seviye atlamadı değil mi Viego? Tamam, atlamadı. Oh. <laughs> Çok korktum seviye atladı diye ha. Bir şey diyeyim mi? Tertemiz oynadım ha. Tertemiz oynadım. 20'ye 20 can. 0 zayiat. Müthiş. Şimdi hemen Hydra'yı alacağım şuradan. Ama canımız çok az. Niye böyle oldu? Şöyle yapalım. Bir dakika. Şunu basayım. Hydra'yı öldürmek istiyorum da tutuklayabilirim. Okey bu arada. Aynen. Tutuklarız direkt.
Şu an hiç Shyvana'yı öldürtmek istemiyorum çünkü. Tamam şöyle şimdi şu Hydra'yı bir alalım abicim biz. Aynen. O bizde bir dursun. E yeter lan.
Deliyle deli olmaya harcayacak vaktim yok.
Zavallıları ayartmaya vaktim var ama.
Şuradan hemen bir tane bounty çekiyorum. Aldım bunu. Bayağı bir güçlendik. Hoş. Nice. 17'ye 10 can. Gayet iyiyiz şu an. Hala 20'ye 20 canlarımız. Kimse birbirine vurmuyor. <laughs> Ben birazdan aban basacağım. O zaman maç biter bu arada. Ne oynayacağına bağlı olarak tabii duruyorum.
Çok yalnızım.
Hatta yok lan, şimdi onun sırası değil. Onu zor bir zamanda kullanacağım.
Son sınavı.
Gözcüyü oynamaya gerek yok. Viego geldi tekrardan. Viego lan! Sıyrılgan olduğu şerefsize bak.
Sen farklı mısın?
Şerefsiz it. Oynarım. Oynamam. Saldırsın, saldırsın. Sıkıntı yok. Saldırabilir. Umurumda değil.
İyiyim ben.
Bir anda yenmesin lan adam. Viego nereden geldi ya? Bir saldırsın bakalım. Bunu koyalım. Zaten kullanmıyorum şu an.
Zamanımız doldu.
Saldır abi. Hiç çekinme. Ne kadar az adam öldürürsek o kadar iyi şu an. Çünkü Viego ölmeden adam öldürmeyin kesinlikle. Hiç tavsiye etmiyorum. Tamam. Şimdi başladık mı peki? Artı 2 mi alıyorduk biz saldırırken? Evet. Viego'cum. Karşımda titre. Aynen öyle. Şöyle yapalım. Maçı artık bitirmenin vakti geldi. Uzadı yani maç.
Git başımdan.
Yalvar.
Yalvar. Tam eksi 20 vuruyoruz ha, süper.
Anlamıyor musun?
Hala eksi 20 vuruyorum. Morde mi? Morde ne lan? Bak 20'ye 7 idi. Lan. İnternet mi gitti? Ha. Mordekaiser yok. Belki gelir ama gelirse sıkıntı olmaz mı ya? Çok güçlü oğlum o. Şu an yok.
Oğlum internete ne oldu? Ne oluyor? Ban mı yedim Riot'tan? <laughs> Ne oldu oğlum? What the fuck? Zortladık. Bir daha Şaysol oynanır bu arada. Ben ödülümü aldım mı? <laughs> İnşallah geçmiştir XP'ler. Sadece Pora Kralı var. Tekil bir deste. Sıkıntılı olabilir. Böyle kalabilir bu arada. Güzel. Güzel bir başlangıç. Yayın var mı arkadaşlar? Bite bakalım. 4, birazcık düşmüş bitimiz ama sıkıntı yok. Tamam. Çetin ceviz aldım. Şimdi Pora Kralı var karşıda. Dikkatli olmamız gereken unsurlar olabilir. Hiç beklemediğiniz bir anda eksi 40 yiyebiliriz yani. Sıkıntılı işler. Belli olmaz hocam.
Yere ve göğe şekil ver.
Yere ve göğe şekil ver. Shyvana oynayacağım. Direkt bekletmeden. Çünkü poroların güçlenmesine izin veremem.
Ejderha kanı Demasyalı kalbi.
Aynen öyle Shyvana. Hadi bakayım. Göründüğümden fazlasıyım.
Önemsizler.
Şunları oynayalım. Evet, tahmin ettiğim şey yaptı. Okey. Şimdi porolar yavaş yavaş güçleniyor. Kurabiye yiye yiye. Bu yüzden zorlayabiliriz. Onu almayaydın ya. Neyse tamam, al götür. Gıcık. Kül, duman ve ejder ateşi. Bunları karıştırıyorsun. Hop. <laughs> Neyin tarifini verdi acaba? Şöyle yapacağım.
Diğerlerinin hayal ettiğini yontarım.
Yontarım mı? Okey. Yont abi. Seri hızlı hamleler dostum. Chat bir anda sustu lan, ne güzel muhabbet ediyorduk. Ne oldu oğlum size?
Chat. Şunu oynayacağım.
Kalkanım emrinde.
Bir kalkan hemen kuşanalım. Ne oldu lan bize? Adam alttan TFT oynuyor.
Yok olacaklar.
Püh. Güzel. Karşılamayabilir. Çünkü hepsi kullanışlı porolar. Bilmiyorum ne yapacak. Ha, bunu oynadı. Okey. Shyvana'mız da gitgide güçleniyor bu arada. Bakalım nereye kadar güçlendirebileceğiz. Her an ölebiliriz dediğim gibi. Yargı kesinlikle yani her zaman elimizin altında bulunması gerekiyor. Oynamayacağım şu an. Çünkü yargı için mana lazım. Yargı her eve lazım. Evet, pora seviye atladı. Çok tehlikeli. Şu an inanılmaz tehlikeli hale geldi. Abo. Pas geçiyorum. Oynamayacağım. Ne oynayacak? Rengarenk kurabiye oynadı. Herkese artı bir dağıttı. Şimdi izle. Şimdi izle. Güzel. Şöyle yapacağız.
Korkunun kokusu.
Bu kadar. Mua, Mamma mia. Oyna. Şu an dedi ki oh fuck, what the fuck is going on dedi. Şu an çıldırıyor böyle, bilgisayarı falan attı. Şu an geri oturacak şimdi. Şu an sakinleşmeye çalışıyor karşı taraf. Sakinleşti ve bastı. Aynen öyle. Fucking Shyvana ha?
Şimdi göğe yükseleceğim.
Ana de Armas yek mi? O ne lan? Evet, Shyvana'm şu an 12'ye 14'e 7. Maç bitti zaten. Çok uzatmaya gerek yok. Porolarını da yedim. Adamı yedim şu an yani. Bitti adam. Bir çeşit ziyafet. İlk defa duyuyorum ha. Şöyle yapalım. Rakip teslim oluyor. Geçmiş olsun. Babacım, baba oynuyor, oynuyor. <laughs>